Kasım ayı planlayıcı bullet journal videosundan herkese merhaba. Bu ay soğukların da artmasıyla içimizi ısıtacak sıcak içecekler temalı bir şeyler yapmayı planlıyordum. Bir takipçim de kahve teması isteyince ben de bolca kahveli bir şeyler yapmaya çalıştım bu ay. Hadi hemen kapak sayfasından başlayalım. Öncelikle bir fincan çizerek sayfa tasarımına başladım. Fincanın kenarlarına da çikolatalar ekledim. Fincana ve tabağına Kasım başlıklarını ekledim. Yine sağ alta da aylık takvimi yazdım. Kahvenin yanında kurabiye seven biri olarak da o takvimi kurabiyeye çevirdim. Boyama kısmına geçince de dumanı üstünde bir kahve görünümünde boyamaya başladım. Kurabiyeyi de çikolata parçacıklı kurabiye şeklinde boyadım. Fincan setinde koyulu açıklı noktalardan ve çizgilerden oluşacak şekilde mavi yaptım. Sütlü bitter çikolata görünümü de verdikten sonra sayfaya bir çerçeve çizdim.
Ve böylece ilk sayfa tamam. Sonra aylık planlama sayfasına geçtim. Direkt keçeli kalemlerle kahverenginin tonlarında kalınlı inceli kutular çizdim. Kiminin de içlerini boyadım. İlk sayfa ile de uyum sağlasın diye günler ve notlar içinde içi dolu ya da boş mavi kutular çizdim ve içlerini doldurdum. Notlar sütununun alt kısmına da desenli bir kahve çizimi yaptım. Sağ altta kalan boşluk içinde kahve yaprakları ve taneleri olan sarmaşık çizdim ve kasım başlığını attım.
Boyama kısmını bitirdikten sonra alışkanlık takibi sayfasına geçtim. Kasım ayının aylık takvimini takip etmeyi düşündüğüm 7 başlık için çizdim ve başlıkları attım. Burada neyi alışkanlık haline getirmek istiyorsanız onu başlık kısmına yazabilirsiniz. Spor, çizim, kitap okuma, dizi izleme, kelime ezberleme vesaire buna örnek olabilir. Sayfada boşta kalan sağ alt köşeye de karton bardakta kahve çizdim ve renklendirdim. Ve geldik tüm bullet journal'ı batırdığım kısma. Üşengeçliğim yüzünden kahve izi şeklini çizmek yerine fincanın alt kısmındaki gerçek kahveyle yapayım derken bütün sayfaya yayıldı. Biraz fazla sulu kullanmışım galiba. Yapacak bir şey yok. Videonun sonunda da ön sayfalardaki batan kısımları da zaten görürsünüz. Neyse, moral bozmak yok. Ben yaptım, siz yapmayın. Şimdi de bu sayfayla ilişkili olan yan sayfaya geçiyorum. Bu sayfada okuduğum kitapları, izlediğim dizi ve filmleri, dinlediğim müzikleri daha detaylı tutuyorum. Zaten bu havalarda dizi film oldukça sarıyor. Bu arada şu sıralar neler izliyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu sayfanın tasarımında da fincanlar, kupalar, bardaklar kullandım ve kenarlarına da ilgili başlıkları attım. Alt kısma da kahve taneleri ekledim. Önce kahveleri boyadım. Sonrasında da soft renklerde geometrik olarak renklendirdim.
Geldik yeni fikir sayfasına. Biliyorsunuz ki bu sayfanın çoğunu boş bırakıyorum. Bu yüzden üst kısma mini bir kahve makinesi çizdim. Alt kısma da kahve değirmeni. Kahverengiyle yan sayfayla da ilişkili olacak şekilde yeni fikir, yeni mekan ve harcamalar başlıklarını attım. Çizdiklerimin boyamasını yaptıktan sonra yan sayfadaki çizimlere geçtim. Öncelikle bir mochapot çizdim. Harcamalar kısmının olduğu bölüme de 3. nesil kahve ekipmanları çizdim. Boyamaları da tamamladıktan sonra en son sayfaya, yani haftalık planlayıcı sayfasına geçtim. Bu sefer de sayfada her bir gün için yatay kutulara yer vermek istedim. Her hafta için 8 kutu çizdim. Biliyorsunuz ki bir tanesini notlar bölümü için ayırıyorum.
Kutuların başına karton bardaklar çizip boyadım. Ve günleri yazdım. En üst kısma da hangi haftada olduğumuzu ekledim. Ve geldik yine bir planlayıcı videosunun sonuna. Kasım ayı için kahve temasını yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Videonun sonunda yakın ve detaylı çekimini de izleyebilirsiniz. Bu ay benden bu kadar. Gelecek aylarla ilgili fikirlerinizi, isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı ve verimli bir ay diliyorum.